Merhaba arkadaşlar, bu ne ya? Merhabalar arkadaşlar, ben Ece Acaroğlu. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Yeni telefon aldım ve gerçekten tek amacım, hani internetten bakarken tek amacım şuydu. Videoyu iyi çeken bir kamera, hani kamera mı? Telefon. <laughs> Ve karşıma ilk çıkan telefonu aldım. Ve sonra şimdi ne olduğunu söylemeyeceğim. Asla reklam yapmayacağım. Evet. Sonra geldi. Biraz uzun sürdü gelmesi ama geldi. Şimdi
Tarihçesine gir.
ne tarihçesi ya? Sadece anlatıyorum. Yalnız ne kadar flashback şeyi. <laughs> Anlatıyorum sadece. Evet, şimdi yapacağım makyaj ne Mina? İlk defa makyaj videosu çekiyorum ve normal bir böyle bir Barbie girl olmadığım için de kolaya kaçma videosu çekeceğim. O da şu. 3 tane makyaj malzemesiyle günlük makyaj nasıl yapılır? Bu benim sürekli uyguladığım bir taktik. Ne bakıyorsun ya? <laughs> Bu benim sürekli uyguladığım bir taktik ve şöyle işe giderken, okula giderken bakılır bir yüze sahip olmak için ve şu an karantina altındayız da bence annemler beni böyle görmeyi hak etmiyor. O yüzden sabah kalkınca böyle bir makyaj yapıyorum. Kullanacağımız malzemeler: 1. Rimel, 2. Ruj, 3. Kaş kalemi. Bu şart değil, o yüzden 2 malzeme bile yapabiliriz. <laughs> Eğer böyle diyorsunuz ki benim kaşlarım mükemmeldir, böyle hani Cara Delevingne falansanız o zaman gerek yok. Bir de bir şey daha söyleyecektim. Sihirli Annemi izleyenler, özellikle benim jenerasyonum olan insanlar bunu bilir ki Dudu Peri'nin annesi bir dizi repliğinde şunu söylemişti. Biz gençliğimizde makyajlarımızı tek bir rujla yapardık. Bu bütün bir jenerasyonu etkiledi. O yüzden ne bakıyorsun ya? <laughs> Kardeşim karşımda test çözüyor ve asla çağırmadım yani. Şimdi başlıyorum. Öncelikle kaşlarımızı boyuyoruz. Çünkü niye? Genetik olarak biraz açık tenli ve ne alaka bilmiyorum şu an. Hani açık tenli <laughs> olduğum için bunu da belirteyim. Kaşlarım böyle çok fazla yok. Böyle çok seyrek. O yüzden kaşlarımla kendimi dolgunlaştırıyorum. Kendimi dolgunlaştırıyorum ne ya? Şimdi şu şekilde.
Türkçe'ye yeni kelimeler ekledin.
Dolgunlaşmak diye bir fiil var ama şu an ben çok yanlış bir yerde kullandım. Öğren de gel. Şöyle şu an evet. Harikayım.
Brimo.
Yalnız aradaki farka bakar mısın? Burası Konya, burası Anya oldu şu an. Evet, şu an mükemmel şekillerde boyuyorum. Bu arada yeni fikirlerim var video çekmek hakkında. Bugün temizlik yaparken tamamıyla ne video çeksem diye düşündüm. Ve ilham kaynağımı temizlik yaparken buldum. Evet, sen de temizlik yaptın bugün. Evet. Evet, Mina dedi ki benim yaptığımı da söyle. <laughs> İşte o yüzden böyle özellikle arkadaşlarımı dahil edip güzel planlar ortaya çıkardım. Özellikle yarın Duygu'yla bir planımız var. Ve gerçekten hani video seyredilecek diye değil, video çekilecek diye çok heyecanlıyım şu an. Evet.
Yine biri yukarı biri aşağı mı bakıyor? Biri toprağa biri yukarı <laughs> bakıyor olabilir mi? Şu an anlayamıyorum. Özellikle şöyle yapınca.
Biri çok boyadı.
Çok mu boyadım?
Yani üstü boya biraz daha batsın.
Şöyle. Çiksik böyle. Nasıl?
İşte benim gibi kaşların olmayınca böyle oluyor.
Bir şey diyeceğim, aramızdaki kıyası yapmayalım istersen. Hani annem böyle kalın dudak, büyük göz bana böyle yüklemiş. Çünkü zannetmiş ki böyle tek bir çocuğu olacak hayatı boyunca. Sonra işte Mina böyle dünyaya gelince böyle incecik böyle hani Çinli gibi bir çocuk doğurmuş. Asla seni göstermeyeceğim. Gelmek ister misin? Gelmek istemez. Evet gelme, evet. Evet, şimdi kaşlarımızı boyadık. İkinci yapmamız gereken şey şu. Ruj. Bunu çok fazla yerde kullanacağız. Şimdi size bunu kanıtlıyorum. Şimdi ilk önce dudağımızı sürüyoruz. Böyle iyice çerçeveleyeyim ki tam bir Kylie Jenner dudağı olsun. Annem arkadan kedi besliyor yalnız. Ve bizim kedimiz bile yok hani. <laughs> Sokak kedilerine sardı son zamanlarda.
Makyajlı olunca resmen Türk'ten Fransızlığa falan geçtin herhalde. Böyle konuşuyoruz.
Şimdi asıl işin zınk dediği noktaya geldik. E, C. Burada ismi yazıyorum aynı şekilde. E, C. Çünkü ismim hani kısa ve harika olduğu için anca bu kadar böyle tam şeyi sağlıyorum. Ve aynı zamanda şuraya da böyle whoop atıyorum. Böyle, evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kesinlikle belli bir sayısı yok. Ben attım kafadan şu an. Evet. Aslında parmaklarınızla da dağıtabilirsiniz ama şu an ben mükemmel bir insan olarak fırça kullanacağım. Bu şekilde böyle dağıtıyoruz. Aynayı niye koydum önüme bilmiyorum. Şu an kameraya bakarak yapıyorum. Bak. Mina şu an büyülendi, böyle bakıyor.
Çok güzel.
<laughs> Evet. Şu an bunu da dağıttık. Şimdi sıra gözlerde. Onu şöyle parmakla yapayım bence. Şu an gözümü çıkaracağım yoksa. Şu şekilde. Bunun amacı şey aslında böyle hani en azından insan hani çok bir şey fark etmiyor olsa bile insanlara şu enerjiyi verebilirsiniz. Hani çaba sarf ettim. <laughs> Bir uğraş var, anladın mı? Bu arada saçlarımın kırmızılığı ve aslında bu kadar kırmızı olmaması. Evet, şu an rimel sürüyorum. Asıl mükemmelliğim burada orada çıkıyor. Orada çıkıyor. Yalnız gözlerimin renginin bazen koyu yeşil, bazen Pembe dermişim. <laughs> Bazen böyle tuhaf çıkması. Burayı ben çekmeme gerek yok. Hani bitince yaparım. Çünkü bence 25 dakika falan sürecek. Ve evet, sürdüm. Şu an son halim bu. Aklıma şey geldi. Şu an o kadar böyle büyük bir farklılık <laughs> yokmuş gibi geliyor ya. Bir gün Bodrum'dayız. Ben işte böyle biraz hüzünlüydüm. Stajım mı vardı, bir şey vardı işte. Dedim ki bugün piercing yaptırıyorum. Piercingim de burnumdaki bu arada. Neyse sonra böyle arkadaşımın yanına geçecektim falan. Neyse buluştuk arkadaşımla. İşte öncesinden ben piercing yaptırmışım falan. Dedi ki aa dedi, ha pardon fark etmedi. Ben dedim ki işte kanka fark etti mi falan filan dedi ki neyi falan diyor. Dedim ki piercing yaptırım, böyle bir değişime ihtiyacım vardı. Ve döndü böyle yaptı, dedi ki wow, şu aşırı farklısın şu an var, tanıyamadım hani söylememiş <laughs> olsan. Aklıma saçma şey geldi. Yani sonuç olarak şu an en azından böyle bir hani sabah kalktım iyi olmadım belli değil mi?
Yani.
İşte öyle. Bu arada Mina'yı ifşa edeceğim. Rimeli sürerken arkada Voy Corona Corona şarkısını söylüyordu. Söyler misin tekrar?
Hayır.
Neden?
İstemiyorum.
Tamam. Bugünkü videom da bu kadar. Ben çok gayet eğlendim yani. Bence gayet eğlenceliydi ve ilk defa yeni telefonumla ve eski kardeşimle video çektim. En azından manevi olarak karşımdaydı şu an. Yarın muhtemelen Duygu'yla video çekeceğim. Duygu'nun videosu da şöyle olacak. Saçlarının kesilmesini istedi ve ben de bu korona ortamında sosyal mesafeyi koruyarak çabamı göstereceğim. Sosyal mesafeyi koruyarak video çekeceğiz. Ben böyle bayağı şnorkellerimi falan hazırladım ve bekliyorum. O yüzden eğer görmek istiyorsanız takibi bırakmayın veya takip edin veya dehşet dolu gözlerle bakıyorsun şu an bana. Öyle takip et.
Bu işin sonu nereye gidecek acaba?
Niye bu kadar yargı dağıtıyorsun ki?
Çünkü dakikada 10 kere elini şıklattı.
<laughs> Neyse. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.